Merhaba, bu pazar gününü biraz kendime dinlenmeye ayırdım. Sabahın erken saatlerinde en çok sevdiğim yer olan sahile indim ve uzun uzun bir yürüyüş yaptım. Aşırı yağmur yağıyordu ama gerçekten hiç umurumda değildi çünkü yürümeyi çok seviyorum. Hal böyle olunca da tepe dümdüz her yerde yürüdüm. Önümüzdeki hafta çok yoğun bir hafta. Hem formasyon sınavlarım var hem açık öğretim sınavlarım var. Keza bu hafta sonu da sınavlarım vardı. Biraz yalnız kalıp dinlenmeye ihtiyacım vardı. Minik bir kahvaltının ardından güzel bir demli çay içtim. Çayla beraber sahildeki yürüyüşümü bitirdim. Ardından çok sevdiğim kafeye gidip birazcık yeşil çay, ardından kahve eşliğinde okumam gereken gazeteleri okudum. Benim için çok güzel, çok keyifli bir gündü. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın.